Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız inşallah haliniz hepiniz iyidir.
Arkadaşlar Hatice Hanım çapasını bulamamış.
Ee,
Gözünün önünde çapa.
çapasını bulamadım. Sabahtan beri çaparıyorum. Ya Allah.
Fide söküyor, fide dikiyor kendi kendine.
Büyüsüne şöyle dikeyim de bari. İçine şey saçtıydım şöyle.
Al bakayım çapanı ne yapacaksın?
Şey fidanı içeceğim. Şunları ufak güzel tutuyor. Diktiydim ya salça biber.
Nereden söktün onları?
Aha şuradan su.
Evet, bunlar salçalık değil mi?
Ee, onu edeyim de şurada bir karıkma yapayım Sinan.
He.
Oraya fidalayacağım şu ot.
Arkadaşlar çapalık oldu yavaş yavaş.
Şuradan akan, şuradan akan sular aktı.
He, taşırdım oraları.
Oradan taştı. Şöyle ufak olursa daha güzel olur.
Yukarıda elmaları söküp buraya getirdin değil mi?
Ne yo yo.
Ya.
Orada, orada bitti.
Kendi biten.
He he o gel.
Bu da patlamış.
He he o da patladı.
İyi.
Aha şöyle.
Arkadaşlar güzel gelişmeler oluyor yavaş yavaş.
Baksana şöyle şöyle alayım.
Hatice Hanım kendi yetiştirdiği fideler bunlar.
Fidalayacağım. Ha. İnşallah.
Domates de kendi.
O kendi, biber de kendi. O cin biberi ektiydim herhalde oralara.
Yalnız Hatice.
Onu ilaç gene baksana canım.
Bence de.
O ilaçları bir yapar.
Ben bir pompalayayım hemen.
O pompayla da yaparız ya. Bunlar
Arkadaşlar sulamazsan olmuyor.
bakmayınca bakarsan
Bakarsan bak, bakmazsan
onu bir karık. Şunlardan soka soka geliyor bak.
tamam söksün.
Eldivenini buraya attım. Başka eldiven alırsın ha.
Tamam tamam önemli değil.
Şöyle ufak otu olsa. Belki bir ha ya.
Arkadaşlar onu oradan alıyor oraya dikiyor, onu oradan alıyor oraya dikiyor. Bir şeyler yapıyor.
İşte işte işte. Görecek. İnşallah değil mi?
He.
Bak ya şunlardan işte bir iki bir iki.
Hani zobaları sokuyorduk bugün.
E bıraktın gittin gelmedik. Nereye gittim ne bileyim ben.
Kökleri bayağı büyük ha onlar.
Sen de gittin.
Tam büyüyecek şeyleri sokuyorum bence.
Bir şey olmaz. Onlar gübreleri güzelce. Ha şu kalanlar ona yeter ananam.
İyi bakalım.
Şunlar ona yetsin. Böyle böyle bak orada da çok. Baksana. Bitenleri görüyor musun?
İyi.
Bak şura bir biterse büyürse.
Tamam.
Yazman pek perişan oldu ya.
Bunları diyor arkadaşlar tamam. Ellerin çamuru ben ne yapayım? Betonumuzu da sulamış arkadaşlar tekrardan.
Boş durdum.
İyi etmişsin.
Boş durmak yok, çalışmak.
Çalışmaya devam.
Şunlar dibine şöyle. Şöyle dikeceğim. Bunlar elimden böyle.
Kırmızı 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 var ya. Kızarsın var.
Oraya mı dikeceksin?
He he. Şuraya da şimdi
E, kış geldi, sen daha fidelerin büyümedi.
e, ne yapayım ben? Hava ısınmadıysa ben ne yapayım? Isın. Olur da.
Biraz düzle düzle, gelişi güzel dikme.
Güzelce de bir gübre getireyim dedim. Ne olur mu? Olur inşallah. Bunlar hiç olmaz Ali.
Olur olur.
O büyüklerini taşıyacaklar. Belki taş. Ben şu iki tane taş istersen.
İyi.
Şu aşağıdakileri.
Tamam.
Arkadaşlar orayı da kalmasın dedi. O yanında boyayım dedi Ali. Bir katını bir vur. Pempişim pek güzelmiş Ali.
Ee?
Pempişim pek güzelmiş.
Ee?
O pek güzelmiş ablaları. Güzel bir pempeymiş. Şu da kırmızı değil de değişik. Bir tek daha domurcuğu var. Ey kurban olurum ben size. Burcu burcu kokuyor. Gülleri seviyorum ben arkadaşlar. Allah izin verirse şuralara çoğaltırız. Şuraya bir üç tane daha lazım Ali ondan. Şuraya bir, iki, üç şuraya. Onunla güzel oldu aralarını. Şunların o kadar dayanacağından umudum yoktu ama güzel açtılar.
Anam düştü.
Ali! Vallahi gittiydin kazalaydı Ali. Ben sana merdivenden in çık.
E ne yapayım?
Eline, eline bir ufak tas kova bir şey ala da inip inip çıkacağını yapsan ya, olan aklımı sana mı vereyim?
He, he şu boyaya koysak doğru söylüyor.
Şeye, şu mavi tasla ecik alaydın.
Ha şuna koyayım ya, bunlar böyle kalmasın.
Vereyim mi? Nereye ya orayı? Oraları mı? Ali yani sinekler de şimdi.
Bunlar ya aynı aynı olacak.
Aman Ali sen de Allah'ı seversen.
Allah Hatice sen de her şeye her şeye aman.
Aman.
Aha.
Arkadaşlar birinci katı şöyle.
Senin yüzünden boyanın fırçası düştü.
Nere?
Suyun içine.
Düşsün ne yapak? Olursa olur. Olan olur, kalan kalır. Birinci katı çekmiş arkadaşlar ecik. Ecik sanki boyayı cıvıtmışım.
Boya cıvıttım. Geçsin deyin. Bir kat daha atacağım şimdi.
Ha, iyi.
İnşallah güzel oluyor Hatice.
Yapılanın kötüsü olmuyor da. Bakalım.
Ama kenarları şöyle bir deneyin ya.
Ha işte. Zaten veda ettik. Ha?
Arkadaşlar.
Böyle kirli kirli durar işte hani.
Bence de.
Benim gözüme çirkin geliyor.
Sen en ilkin baksana bir. Şu oranın telini yap yapacaksan.
Neyin?
Aha şu oranın. Oraların teli yapacak iş var daha.
Daha çok he.
Şu orayı unutmuşsun, kesmemişsin, kopuk duruyor.
Nereye?
Ağacın dibini.
Olsun. Şöyle en azından bir nebze de olsa boyaz, beyazladı.
Ali, şu oralara kopuğu güzelce basmışsın, iyi olmuş aralarına ama.
Şöyle. Ee,
Şu oralara da değilin keşke, yok muydu kopuk? Bence de.
bunu üstten yapmam lazım.
Üstten bir yapacağım.
Evet.
O üç tane alttan mı yaptın, dört, dördmüş pardon. Alttan mı yaptın, üstten mi yaptın orayı? Ay, iyi olmuş ama örtülmüş.
Bunu buradan yaptım da.
Orası iyi olmuş, oradan olduysa iyi olmuş ora. Olmasa olur.
Alayım da ben şuraları da yapayım dedim.
He. Ne?
Oraları da yapayım.
He he. Vallahi niye diyeceğim? Dışarıdan fareyi derken oralardan girer Ali.
Girmez girmez. Farelerden konuştum ben. Bu sene yoklarmış.
Yok mu?
Ee,
Buğday arpa pişildi mi dolar, merak etme sen şimdi. Yok o kışta dondu da.
ya buralara buğday arpa koymazsan onlar gelmiyormuş.
Gelir gelir. Buğday arpala bak, tarlalarda dolu dolu.
Gelmiyormuş.
Bizim de olmasa komşularım var gelir. Yarın bir gün. Misafirliğe gelir. Çay içmeye gelirler, merak etme. Gelir onları güzelce olur.
Bak bence boyayım daha güzel olur.
İyi iyi. Hele bir şuraları bir bitir de ondan sonra sıra onlara geleyim.
Nerelere?
He.
Şunları ne hep boya, şunları düzelteceğim bu ağaçları da. Dur şuralar yarım kaldı.
Ben şimdi sana ağaç boya demedim ki. Şimdi o ağacın zamanı değil ki. Başka zaman boya o ağaçları.
Tamam.
Allah Allah. Şimdi onun zamanı değil Ali. Bayram sonu boya onları. Sen bir orayı yap. Şimdi ağacın zamanı değil bak. Kendine çattırma beni. Ha.
Vay çatma.
Şimdi ondan zamanı değil ağacın ağacın.
Kenarları kestireyim de bir kat daha vurayım.
Kasabın şey derdi var. Koyunun can derdi var işte.
Herkesin derdi var.
Ne yapacağım? Allah Allah. Benim var bir derdim var. Onun için ben oraları başka zaman boş kaldığın zaman boya. Şimdi oranın zamanı değil ağacın doğacın hali.
İnsan boyadı mı da diyorsun ki bir an önce bitsin şura, ne yapayım?
Hey Ali.
Ne var Hatice?
Ali, Ali. Ha, bir şey olmaz karı. At karı at. Allah'a sana. Sacımı. Ya?
Depoya baktın mı depoya?
Nerenin deposunu?
Depo taşıyor mu bir bak.
Daha depo yarı olmadı. Ben de ne diyor ki diyorum. Daha yar olmadı Ali. Arkadaşlar Ali boyamaya devam etsin. Şimdiki hal bir. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kademe kademe paylaşırım canlar. Arkadaşlar ikincimiz de bitti.
Bitti. İki kat vurdum arkadaşlar güzelce.
Bitecek. Kuruyacak şimdi birazdan da güzelce.
Boyamız da arttı.
İyi.
Hatice Hanım yetmez diyordu.
İyi iyi. Alaşık beleş kalırsa belki.
Şurada ikinci katım bitiyor arkadaşlar. Şöyle gelmiştim. Yine de şura beyaz olsun diye belki öbür tarafa kadar da gidebilirim.
Buraları da boyadı. Güzelce ne? İyi oldu daha.
Değil mi?
Daha bundan ötesi yalan.
Evet.
Şöylece arkadaşlar görmüş oldum.
Boyamız da gitti derken arkadaşlar kova, kovanın dibini
Tam. Tam tamına. Değil mi?
evet. Bastırmayacağım, bastırmayacağım. Kendi halinde gidecek.
Boyamayacak, yapmayacak bir şey yok aslında. Her şey olur. Hala.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, boyamız bitti. Şu şekilde kenarlara daha sonra mavi şak geçeceğim arkadaşlar.
Şeyi çok yaptım Alila. Neydi onun adı, getiremedim. Arkadaşlar kireci kireci.
Kireci mi?
Kireci çok yaptım, yalan oldu. Ters tavanları siliyordum. Fırçayla hep yalan.
O zamana da atacağım.
Şimdi de bu, bu zaman bak boya yapayım.
Boyamız daha henüz kurumadı arkadaşlar.
Öyle hani.
Yeter yeter. Şimdi yere değme şu roleyi.
İyi oldu. Şunu ne öreyim?
Onu mu? Onu aa şurada bak kestireceğim yer var. Küçük rol şeyi de getir de şuraları bir kestirivereyim ben.
Hasta mı akıtayım onu?
Yo, he tasta boşalt getir.
Şu, şunu nereye koyayım?
Onu duvara dayay ve deminki şu duvara.
Aa şuraya koyayım onu.
Arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bitti. Şimdi Hatice Hanım'ın aşağıdaki şeylerini getirebiliriz buraya. Koca kuruluk oldu arkadaşlar.
Hele bir karnımızı doyurak.
Kuruluk, garaj, depo, aklınıza ne geliyorsa.
Duyuyor mu? Karnımızı burnumuzu bir doyurak, dinenek dinenek öldük sabahtan beşten beri. Ayaklarıma kara su indi gari ha.
Arkadaşlar bura banyo, tabanı bu şekilde, duvarları bu şekilde Muhammed kardeşimin. Bir tek merdivenleri kaldı.
O zaman göl tarafında.
Dışarıda duydu.
Gitti şahda.
İşçiler son demlerini yaşıyor.
Bitti bitecek arasında işler.